Ha! Bekle. Her yer cam. Ayaklarına batar.
Sessizce. Burada kal Kuhu. Konuşma.
Hiçbir yere gidemezsin. Burada kal.
Kontrolü kaybetmeden önce elimi bırak. Hadi bırak elimi.
Bırakmam.
Söyle. Bu neyin fotoğrafı? Bu kör olmadan önceki fotoğrafım değil mi? Bir şey soruyorum Kuhu. Kör olmadan önceki fotoğrafım mı? Ne oldu? Söyleyemiyor musun? Eskiden çok mutluydun. Şimdi acı çekiyorum. Söyleyemiyor musun?
Öyle değil. Bunu konuşmak istemiyorum. Geçmişi hatırlamak istemiyorum. Bu yüzden cevap vermiyorum.
Konuşmak istemesen bile gerçek bu. Eskiden mutluydum, hayatım iyiydi, görüyordum. Ama şimdi beni gören herkes bir şey söylüyor. Bana acıdıklarını duyuyorum. Herkes bana zavallı adam diyor. Ve sen gerçekle yüzleşmiyorsun. Gerçekten nefret ediyorsun.
Hayır.
Ben, bense eski anılarımı, geçmişimi, o yüzleri, her şeyi unutuyorum. Tüm resimler aklımda giderek bulanıklaşıyor. Gördüğüm zamanda ne hissettiğimi bile unuttum. Seni hayal edemiyorum. Yüzün canlanmıyor. Ama sana şunu söyleyeyim. Nefretin hiçbir yüzü yoktur.
Yani ben senden nefret mi ediyorum Rajeev?
Benden nefret etsen bile sorun değil Kuhu. Nefret sorun değil ama ihanet? Hayır. Eğer kör bir koca istemiyorsan bunu önceden söyleseydin. Saçma sapan insanlardan medet ummana gerek yoktu. Beni seviyormuş gibi davranmamalıydın Kuhu.
Dinle. Bak ben bir hata yaptım. Evet, bir anlık gaflete kapıldım ama benim aklımda kötü bir niyet yoktu. İhanet etmedim. Sevgimde en ufak bir şüphe yoktu. Ama sadece şansımı denemek istedim. Bu sayede Raciv'imin gözleri tekrar görebilir diye düşündüm. Bunda ne var? Ha? Her şey iyi olacak. Ben doğru düşünemedim. Bu yüzden yanlış yolu seçtim.
Hayır, bana şunu söyle. Peki eğer benim gözlerim hiç görmezse ne olacak? Hayatının geri kalanını nasıl geçireceksin? Cevap ver.
Hayatının kalanını benimle geçirmen için tek bir şey yapman gerek. Ben her ne halde olursam olayım bunu kabullenmen gerekecek. Biliyor musun, beni kabul etmiyorsun ama benden dünyaya gelecek engelli çocuğu da istemiyorsun sen. Ya doğuracağın çocuk benim gibi engelli çıkarsa, ya o da engelli olursa.
Hayır, imkansız. Bunu asla düşünmedim ben.
Yeter. Daha fazla yalan söyleme. Kulaklarımla duydum. Halama çocuğumda bir kusur istemiyorum dedin. Sizi duydum.
Çocuklarımda hiçbir kusur olsun istemiyorum. Bu yüzden onların hayatlarını mahvedemem hala.
Bitti mi? Bu kadar mı? Bazen sizi anlamak dünyanın en yorucu işi geliyor. Hey, biraz rahat olun lütfen.
Senin bu alışkanlığını biliyorum abi. Ve eminim bugün olup biten her şeyden sen sorumlusun. Şimdi söyle bize. Orada neler oluyor öyle? Açıklama yapmalısın.
Sabret. Cevabını alacaksın. Ama ondan önce sen benim sorularıma cevap ver. Şu soruma cevap ver bakalım. Hı? Eğer sen görme engelli bir adamla evlenmek istesen, bunu baban ve kız kardeşin onaylar mı acaba? Hadi seni geçtim. Diyelim Canvi böyle kör bir adamla evlenmek istiyor. Bunu sen kabul eder miydin? Söyle. Düşünüp cevap ver ama. Cevabı olan biri var mı peki? Kimsenin bir cevabı olamaz. Çünkü hepiniz Rajeev ve Kuhu'nun aşk hikayesiyle meşgulsünüz. Ancak konuşmayı biliyorsunuz. İşiniz gücünüz sadece drama.
Kuhu ve Rajiv'in hikayesi bütün her şeyden değerli. Ben buna şahidim. O ikisini Munyatola'da gördüm ben.
Sen bu konuya karışmasan iyi olur.
Sus Avdeş. Bu konu seni ilgilendirmez. Sonuçta bu onların meselesi. Biz burada misafiriz.
Affedersiniz.
O hep benim tarafımdaydı ama birdenbire ne oldu?
Misafir. Bu da yeni bir şey. Bu düşünce de nereden çıktı?
Lütfen beni bir dinle.
Dinlemek istemiyorum.
Dinlemek zorundasın. O duydukların öyle değil. Açıklamama lütfen izin ver. Benim hakkımda düşündüklerinin hepsi yanlış Rajeev.
Daha ne kadar yalan söyleyeceksin? Yeter lütfen.
Yalan söylemiyorum.
Sen benim kocamsın, hayat arkadaşımsın. Bu yüzden senin için endişelenme hakkım var. Eğer bir ümit varsa, hayatın yeniden eskisi gibi olabilecekse, bütün şansımı denemeye hakkım var Rajeev. Çünkü sen benim kocamsın. Bu yüzden o adama gittim. Başka bir sebebi yoktu. Yalan söylemiyorum. Sana nasıl değer verdiğimi kelimelerle anlatamam. Seni umursamadığımı düşünüyorsun ama öyle değil. Bir kere benim bakış açımdan bak lütfen, gözümde ne kadar yüksek bir konumda olduğunu tarif bile edemem. Ve evet, halamla konuştum ama ona tek dediğim şey, çocuğumuz olursa babasına benzesin, o benim gibi biri olmasın. Kuhu'ya değil, babasına benzesin. Yemin ediyorum öyle dedim. Eğer bana inanmıyorsan halamla yüzleşebiliriz. Hadi gel.
Yeter artık Kuhu.
Gel halamla konuşalım. Ona ne dediğimi sor.
Yalan söylemek istiyorsan söyle ama ailemi buna dahil etme.
Hayır.
Benden çocuk istemiyorsan kimseyi bahane etme. Onlara düşüncelerini empoze ediyorsun. Zavallı halam seni çok seviyor. Senin için yalan bile söyler ama sen... Sen bunu kullanamazsın. Beni kandırmaya çalışma. Artık sana güvenmiyorum.
Sen bana güvenmiyor musun? Ama halana güveniyorsun. Ona sor o zaman. O zaman benim için <laughs> tek bir ceza var. Cidden bana güvenmiyor musun?
Endişelenme Kuhu. Bundan sonra bu engelli kişiyle kalmak zorunda kalmayacaksın. Ve tabii yalan söylemek zorunda da kalmayacaksın.
Yalan mı? Nasıl?
Gerçek bu çünkü bu yalanlara tahammül etmekten yoruldum. Bu yüzden ayrılacağız ve ben gideceğim. Ben seni terk ediyorum Kuhu. Artık uzaklara gideceğim. Çok istesem bile beni bulamayacaksın.
Ha, hayır. Ben seni bırakmayacağım.
Bırak.
Hayır. Seni bırakmayacağım.
Bırak.
Hayır. Hayır. Dur Recep.
Çek elini üzerimden.
Gitme Recep.
Bırak dedim, peşimden gelme. Bırak beni.
Hayır. Seni hiçbir yere bırakmayacağım.
Bırak beni dedim.
Ah! Hayır, bırakmayacağım. Gitme Recep. Beni bırakma. Beni bırakma. Recep gitme. Kapıyı aç. Recep kapıyı aç. Recep lütfen. Recep benim sana yalan söylemediğimi biliyorsun lütfen. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Yangın her yere yayıldı. Bu ateşi itfaiyeciler bile söndüremiyor.
Epey zaman geçti. Aralarında çok fazla kargaşa oldu ama yine de ikisi de aşağı inmedi.
Baba, ben çok korkuyorum.
Çıkıp neler olduğuna bakacağım. Bakın bakın, Rajeev geldi.
Rajeev ne oldu? Ne bu hal?
Rajeev, Rajeev!
Rajeev!
Lütfen beni rahat bırakın.
Ne oldu?
Şu an kimseyi istemiyorum. Lütfen.
Ama Rajeev abi dur bekle.
Rajeev bizi dinle.
Nereye gidiyorsun?
Rajeev bekle.
Rajeev abi.
Rajeev dur, beni dinle.
Bekle.
Dur diyorum. Rajeev. Tartıştınız ama bunu ailecek konuşup çözebiliriz, öyle değil mi?
Ne konuşacaksınız?
Evet oğlum.
Beni daha mı zavallı hale getireceksiniz?
Rajeev dur.
Rajeev öyle deme. Bu halde nereye gidiyorsun?
Bizi dinle.
Eğer Rajeev bu haldeyse o zaman Kuhu ne haldedir?
Dev baba, muhabbet kuşlarının cıvıltıları durdu. Şimdi sadece kavga sesi geliyor, duyuyor musun?
Müziğin sesini kıs.
Kısıyorum.
Hmm, ne diyorsun?
Dev baba, muhabbet kuşlarının cıvıltıları durdu. Şimdi sadece kavga sesi geliyor, duyabiliyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.